DUYRA TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün farklı bir videoyla sizlerleyim. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. Slime'ı bilmeyen arkadaşlarınız olabilir. O yüzden öncelikle size bazı slime örnekleri göstermek istiyorum. Burada yaptığım bazı slime'lar var arkadaşlar. Önce bir onlara bakalım. Nasıl bir şeymiş slime? Bakın. Bu yaptığım slime'lardan bir tanesi. Şöyle elimde göstereyim. Bakın. Bu pembe ve simli bir slime. İşte böyle uzuyor arkadaşlar. Bunu zaten çoğu arkadaşınız bilir ama bilmeyenler için de göstermiş olalım. Şöyle slime'ımızı istediğimiz şekle sokup oynayabiliyoruz. Şimdi önce yapalım, ondan sonra oynama kısmına geçeriz. Bir tane daha örneğimiz var. Onu da göstereyim. Buna zaten bayıldım. Bakın rengine harika oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Bir tanesi de işte böyle bir slime arkadaşlar. Bakalım. Böyle yeşil üzerine simli bir slime. Bakın. Şöyle açalım. Şöyle yapalım. Evet, hemen ellerimiz sim olmaya başladı. Bakın bu da böyle bir slime. İşte böyle. Zaten size slime örneklerini göstermiştim daha önceden. Başka bir video üzerinde ama şimdi slime olarak ilk defa video çekiyorum arkadaşlar. Bunu ilk defa göreceksiniz. Şimdi sizlerle birlikte slime yapacağız. Şöyle diğer slime'ımızı da kenara koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi slime yapımına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle gerekli olan malzemelerimizi bir sayalım. Slime'ımızı yapmamız için gerekli olan bir kase var. İstediğiniz büyüklükte olabilir ama ben küçük bir kaseyi tercih ediyorum. Bir tane kaşık, ben yine çay kaşığı tercih edeceğim. Bu da sizin isteğinize kalmış. Ne kadar yapacağınıza bağlı. Aynı zamanda şurada bakın şöyle göstereyim size. Persil'den bir tane deterjanımız var. Ben deterjan kullanmayı tercih ediyorum ama boraksla yapılan da var. Onun da videosunu ilerleyen zamanlarda çekmeyi düşünüyorum. Şöyle persilimizi aldım. Ve yine beyaz tutkalımız var. Bu tutkallar su bazlı oluyor arkadaşlar. Ben de su bazlı olanı tercih ettim. Ama başka tutkallarla da olduğunu duymuştum. Yine bu sizin tercihiniz ama ben su bazlıyı tercih ediyorum. Yine guaj boyalarım var. İsterseniz farklı şekillerde de yapabilirsiniz ama ben bugün guaj boyayla yapacağım arkadaşlar. Evet, şimdi hazırsanız birlikte başlayalım. Öncelikle tutkalımızdan koyuyoruz. Bunu ne kadar koyacağınız tamamen size bağlı. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar koyarsanız o kadar olur. Evet, şimdi tutkalımızı koyduk. Bakın şöyle içinde tutkalımız var. Şöyle biraz karıştıralım.
Evet. Şimdi boyamızı koyacağız. Ben guaj boyamızdan kırmızı renk kullanacağım. Şöyle. Biraz atacağım. Bu da yine sizin isteğinize bağlı tamamen. Ne kadar koymak isterseniz o kadar koyabilirsiniz. Ben bayağı bir fazla koydum. Evet. Şimdi birlikte rengin karışması için yavaş yavaş karıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan persilimizi ne kadar koyacağımız, deterjanımızı yavaş yavaş azar azar koyuyoruz arkadaşlar. Sonra da güzelce karıştırıyoruz. Bir anda çok koyarsanız arkadaşlar kötü olur. Topak topak halinde kalır. O yüzden böyle azar azar yavaş yavaş koyarsanız istediğiniz kıvamı çok daha rahat elde edersiniz.
Artık elimize almanın zamanı geldi diye düşünüyorum arkadaşlar. Yeteri kadar koyduk sanırım. Şöyle bir toparlasın kendini. Parça parça kalmasın. Bakalım slime'ımız. Şöyle elimizde yoğurabiliriz arkadaşlar. Bakın şöyle yoğurabilirsiniz. Çok hafif ama. Çok bastırmıyorsunuz. Çünkü artık iyice kıvamını yakalıyor bu sayede. Evet, bakalım güzel pembe slime'ımız olmuş mu? Evet arkadaşlar, bakın çok güzel bir slime'ımız oldu. Bakın istediğiniz gibi açabiliyorsunuz. Bakın işte böyle alabiliyorsunuz. Artık yapışmıyor. Bakın kendini toparladı. Böyle istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Şöyle açalım. Slime'ımızı gösterelim. Bakın işte böyle. Çok güzel oldu. Evet, şöyle toparlıyorsunuz. Hemen kendini zaten topluyor. Bunlar persilli olduğu için boraksla yapıldığı zaman şöyle yaptığınızda daha rahat oluyor ama yine böyle de istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Bakın şöyle. Bakın küçücük küçücük parçalara bölünüyor ama sonra yine bir anda ne oluyor? İstediğiniz gibi olabiliyor. Çok zevkli bir şey oynaması. <laughs> Oyun hamurundan daha zevkli arkadaşlar. Çünkü böyle elinizde böyle yapıyorsunuz, istediğiniz şekli verebiliyorsunuz ve bozulmuyor. Bakın çok güzel. İşte arkadaşlar şöyle yakından güzel güzel göstermek istiyorum. Slime'ımız inceliyor, kalınlaşıyor. Bu tamamen size bağlı. İstediğiniz gibi elinizde oynayabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Evet, bakalım şöyle.
Bakın. Evet arkadaşlar, işte bugün sizlerle slime yapımını gördük. Sizler de evinizde deneyebilirsiniz. Persille çok rahat yapabilirsiniz slime'ınızı. Başka türlerde de yapabilirsiniz. Onları da başka videolarımızda zaten göreceğiz. Bugün sizlerle pembe bir slime yaptık. Yine sizlere başka renkteki yaptığım slime'ları da detaylı bir şekilde gösterdim. Bakın, bir tanesi buydu. Bir tanesi pembeydi. Bir tanesi de pembeli ama yeşil simleri olan bir slime'dı. İşte bugün yaptığımız 3 çeşit slime. Bunu tabii ki ben <laughs> bunları ikisini ben yapmıştım ama renkli çok güzel oldu. O yüzden sizlere böyle göstermek istedim. Hemen yeşilimizi de şöyle yapalım. Evet, pembeyi de birlikte yapmış olduk. İşte böyle. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni olarak like atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Çok çok öpüyorum arkadaşlar. Başka bir videoda daha görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.